Türkonfed küresel erişimi ve yerele temas
Kabiliyetine inanıyoruz. Bununla birlikte KOBİ'lerimizin yetersiz insan sermayesi ve güvenilir
DOĞUMARSİFED olarak iş dünyasını bir araya getirerek ortak akıl ve işbirliğiyle büyümeyi amaçlayan bir yapı olmanın sorumluluğuna inanıyoruz. Bölgemizi ve ülkemizi daha ileriye taşıyacak adımlar atıyoruz.
Büyük çağ dönüşümlerinin içinden geçtiğimiz bu dönemde iş dünyası olarak bir arada olmak bizlere her zaman umut veriyor.
Tabii, şimdi Türkiye'de üretim yapan firmalarımızın yurt dışına yaptıkları ihracatlarda sürdürülebilir kalmalarını istiyoruz. Bu ne demek? Belli bir ticari hacme ulaşmış durumdalar ve şu anda belli bir ticari hacmi içerisinde satış yapıyorlar. Ancak değişen dünyayla beraber bazı regülasyonlar geliyor. Bu regülasyonlar üretim safhalarının kalitesini arttırmaya yönelik insan haklarını, çevre kurallarını falan içeriyor. Dolayısıyla eğer hazır olamazsak bu çıkan kanunlarla beraber o ülkelere artık mal satamaz hale geleceğiz.
Evet. RBH Sorumlu İşletmeler Destek Merkezi'nin ve Marsifed'in ortak işbirliğiyle düzenlenmiş olan bu panel oturumuna Aysim Tekstil olarak katılıyorum. Avrupa Birliği'nin düzenlemiş olduğu ihracatta sürdürülebilirlik ve uyum süreciyle alakalı olarak bazı düzenlemeler var. Bu düzenlemeler kapsamında insan kaynakları ve çevresel sürdürülebilirlik konuları ağırlık basıyor. Bu konuda bu uyum süreci, durum tespit uyum sürecini şimdiden öğrenmek, bilgi sahibi olmak ve işletmelerimizi buna entegre edebilmek ve Avrupa Birliği ile ihracat yapan biz firmalar olarak çok önemli bir fırsat. O yüzden bu panele konuşmacı olarak katılmış olmaktayım. Çok güzel bir ortam ve işbirliği olacak. Teşekkür ediyorum. Konuşmamıza şöyle, aslında ben Aysim Tekstil'de sosyal uygunluk denetçisi, sürdürülebilirlik ve izlenebilirlik yöneticisiyim. Bugüne kadar sürdürülebilirlik ve insan hakları kapsamında yaptığımız bütün işlemleri ve Uluslararası Çalışma Örgütü'nün ve çalıştığımız marka müşterilerin istekleri doğrultusunda işletmemizde neler yaptığımızı, bütün sistemlerimizi ben burada arkadaşlarıma kısaca anlatacağım.
Destek verme ve bu alandaki uygulamaları güçlendirme amacını taşıyor.